Bu ara verme işleri de hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden bu sefer ara verdiğim kısımlarda neler yaptığımı bir hızlıca geçeyim ya. Öyle uzun uzun anlatmayalım. Kimya önemli olduğu için onu özellikle göstereceğim. Tekrar etmek için testler bırakacak şekilde üniteleri bitirdim. Hepsi bitmedi şu an. Neredeyim ben? Neredeyim ha? Aslında şuraları da çözdüm. Şuralarda bir yerdeyim. Şuradayım. Yani bundan bu karışım, bir de asit baz ve bir de kimya her yerde isimli çerez ünitemiz kaldı. Bir nevi yokluğumda sıfırdan kimyayı hallettim. Sayılır. Bir de şundan geometri başladım ama henüz çok bir şey yapmadım. O yüzden gösteresim yok. üç Türkçe denemesi attım. İlk ikisi kırk dakika civarı sürmüştü. İkisi de otuz bir nokta yirmi beş mi geldi? otuz bir nokta yetmiş beş miydi? İkisinden birisi unuttum ama ikisi de aynı gelmişti. Sonra dün değil önceki gün değişik bir şey oldu. otuz iki dakikada çözdüm denemeyi. Hızıma ben de biraz şaşırdım. Ama çok iyi hissettirdi, böyle ders çalışmaya devam ettirdi. otuz beş doğru beş yanlış geldi ve yanlış yaptığım sorulardan biri de hatalı. Sosyal deneme sattım ve on dokuz doğru bir yanlış geldi. O da çok güzel hissettirdi. Onu, onu da on dakika, on dakikada çözdüm. O normalde Türkçeyi bayağı garipsedim ya. Vallahi matematikte çok ilerlemedim. Beni dövebilirsiniz. Ciddi ciddi konu anlamında hız problemlerindeyim. Tanrı bana kolaylık versin. iki ay, şu an iki ay gerideyim ya. iki, iki buçuk ay böyle. Başta planladığımdan gerideyim. Bunu çözmenin yolunu ne yapmak? Arayı kapatana kadar daha çok fazla çalışmak. Yoksa yani bittik <laughs> biraz. Ya tabii bu arada hani telaş melaş yok. Sadece durum tespiti yapıyorum. Devam et, şunu yapmazsam bittim falan derken. Neyse, işin bu konuşma kısmını yapmadan önce bence o konuşmayı yapmayı hak etmek gerekiyor. O yüzden yarın sağlam bir çalışma çıkarmak istiyorum. O sağlam çalışmadan sonra hala hani konuşacak enerjim kalırsa ondan sonra konuşmam çok daha mantıklı olur. Öyle işte. Bugünlük videoyu kapatıyorum. Ne diyeyim, kendinize iyi bakın. Evet, şöyle bir çalışma çıkarıverdik. Çok değişik bir şey oldu. Ben yine deneme çözdüm. Türkçe denemesi ve yine otuz iki dakika sürdü. Ama bu sefer fulledim. Hayatım boyunca ilk kez T Y T Türkçeyi fulledim. Ve bunu bu sürede yapmak gerçekten hoşuma gitti. Çünkü bu durum bana umut da veriyor. Benim Türkçeden kazandığım zaman matematikten süremi artırıyor ve matematiğimin kötü olmasına bir nebze yardımcı oluyor. Bir dakika, tam olarak düzgün kuramadım cümleyi. Matematiğim kötü olmasına rağmen... Aa, neyse işte matematikle olan mücadelemde bana yardımcı oluyor. Geometride buraya kadar da geldim. Buzla giderse bu arada kamp bitmeden yetişiyorum veya kampın sonuna falan yetişiyorum. Günde üçer video izliyorum, hatta altıya bile çıkabilir. Ama şimdilik üç. Çünkü matematikte problemlerimiz var. Hem problemlerimiz var <laughs> hem problemlerimiz var. Geriye kalan sürenin tamamında da şuradaki videoları izledim. İşin aslında video kısmı çok sürmüyor. Asıl sıkıntı soruyu çözmeye çalışırkenki kısım. Çoğunu çözemedim bu arada. Hani hız problemleri bayağı ağır geldi. Neyse, yüzde değil şu an ve sıkıntısız geçiyor. Yine bu hızla gidersek her şeyi düzeltiyoruz. Şurayı da bitirdik.
Bu, bu ünite diğer ünitelere göre fazla uzun sürdü. Çünkü hesaplama kısmı falan yo, aa, odakla. Çünkü hesaplama kısmı falan yorucu geldi bana, bilmiyorum. Neyse buradan sonrası da ağır düzlük. Kimyayı da hemen hemen hallettik ya. Ama harbiden şunu görmüş olduk. Bu Y K S ile olan savaşta psikoloji çok önemli. Dış faktörlere karşı direnç gösterdiğim andan itibaren ve mindset'imi düzelttiğim andan itibaren performansım arttı ve hani uyku sürem de az. Şöyle en sonunda uykuyu çözmek için şöyle bir karar aldım. Hani sekiz buçuğa fix alarmımı kurdum. üçte de yatsam, dörtte de yatsam, ikide de yatsam sekiz buçukta kalkıyorum ve hani ortalama beş ila altı saat arası uyku bile yetiyor şu an bana. Bunun sağlıklı olduğunu söylemiyorum. Sadece bazı faktörleri iyileştirdiğinde uykudan olan kaybını telafi edebiliyorsun. İyi hissediyorsun çünkü. Öyle işte disiplin amacıyla da günlük vloglara geri dönmek istiyorum. O şekilde güzel oluyor sanırım. Çabalamaya devam. Hatta sadece işimize odaklanmaya devam. Aa dur dur dur. Ders dışı şey, ders dışı kısımda da boş geçirmedim zamanımı. Şu podcast'e başladım ve beni gerçekten iyi anlamda etkiledi. O yüzden size de bir göstereyim. Bu arada kısa sürede çok fazla bölüm izlemiş olabilirim. Bölümler ortalama yirmi ila otuz dakika arası ve ben bu kadarcık sürede biraz fazla abartmış olabilirim. Ama bayağı iyi, gerçekten çok iyi. Ben hani bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Şuraya kadar da gelmiş izlemişim. Neredeyim? Buradayım. Hatta bence podcast dinlemek şu yüzden önemli. Geçen biraz internette araştırma yaptım ve şununla karşılaştım. Okuma yaptığımızda beynimizde aktif olan bölgelerle dinleme yaptığımızda beynimiz, beynimizde aktif olan bölgeler aynı. O yüzden okuma yaptıkça hem okumamız gelişiyor hem dinlememiz gelişiyor. Veya dinleme yaptıkça hem okumamız yine hem dinlememiz gelişiyor. Sonuçta beyinde bir bölgenin gelişimi nasıl oluyor? O bölge çalışırsa o bölge gelişiyor. Kurgu dışı bir podcast izleyebilirsiniz. Kurgu dışı ne oluyor yani? Bu tarz düşünme işlevini gerçekleştirebileceğiniz, kendinize bir şey katabileceğiniz içerikler diyeyim. Felsefe de olmak zorunda değil bu arada. Sanat olabilir, bilim olabilir. O tarz şeyler bile iş görecektir. Yani aslında Türkçe netinizi arttırmak için sadece okuma değil, dinleme yapmanızın da size faydası olacaktır muhtemelen. Neyse araya bir virgül açtıktan sonra şimdi asıl kısma geri dönelim. Şey, kendi mücadelemiz ve çabalamak. Geriye kalan ve kontrol edemediğimiz hiçbir faktör bizim endişe alanımızda değil. İşte istediğim sıralama yapabilir miyim, konular yetişir mi ve benzeri şeyler bizim ilgi alanımızda değil. Ve onlar düşüneceğimiz en son şey bile değil. Çünkü düşünmeyeceğiz bile. Biz mücadele ediyoruz ve çabalıyoruz. Ve çabaladığımız sürece de mutluyuz.